Evet, Almanak iki bin yirmi birde otomotiv sektöründeki detayları ekrana getirdik. Şimdi TAYSAD Başkanı Albert Saydam'a gidelim. Ee, Albert Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzel Hanım.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi biz haberde e, bu yıla damgasını vuran en önemli olayları derlemeye çalıştık ama siz sektörün içinden biri olarak özellikle e, taşıt yan sanayilerde fiyat artışı, tedarik zinciri sıkıntısı, emtia yükselişi derken e, birçok badire atlattınız. E, sizden dinleyelim biraz iki bin yirmi birin enlerini.
Peki. Ee, öncelikle e, iki bin yirminin sonunda iki bin yirmi bire umutla başlamıştık. Bütün dünyada e, otomotiv üretiminin e, en az yüzde on mertebesinde artacağı düşünülmüştü. Şu anda e, hatta Nisan ayında da siz de yaptığımız bu programda durumun bunu teyit ettiğini söylemiştik. E, ihracatta da rekor bir seneyi görebileceğimizi söylemiştik. Ne yazık ki e, demin de dosyada açıklanmış olan e, birçok nedenden dolayı şu anda dünyadaki araç e, üretimi ne yazık ki pandeminin başladığı, e, etkili olmaya başladığı iki bin yirmi senesiyle e, aynı e, seviyede kaldı. Bu da e, yetmiş sekiz milyon adetler seviyesinde. Ülkemizde de bunun paralelinde yine iki bin yirmideki üretim rakamı olan bir milyon üç yüz bin adetleri ancak görebildik. Sevindirici olan ihracattaki durum. İhracatta bu sene iki bin yirmiye göre yaklaşık olarak bir yüzde on beşlik bir büyüme göreceğiz. yirmi sekiz buçuk ila otuz milyar dolarlık toplam otomotiv ihracatı olacağını düşünüyoruz, göreceğiz. Ama bundaki otomotiv tedarik sanayinin payı yüzde otuz dörtlerden şu anda yüzde kırk bir, yüzde kırk ikiye geldi. Otomotiv tedarik sanayinin ihracatı bu sene on iki milyar doları görecek. Bu bir rekor seviyedir ve bunun iki bin yirmi ikide de devam etmesi söz konusu. iki bin yirmi biri bir değerlendirdiğimizde en önemli tabii ki konu küreselleşmenin sorgulanması oldu. Yani küreselleşmenin olumsuz etkisi ve sorgulanması. Çünkü yaklaşık bir on on beş senedir küreselleşme hikayesi etrafında yatırımlar yapılıyordu veya büyüme stratejileri oluşturuluyordu. Bunun olumsuz etkilerini lojistikte, Covid virüsüyle, çip kriziyle, magnezyum kriziyle esasında hissettik, gördük. Bunlardan mesela sonuncusu bir bakıma olumlu bir şekilde sonuçlandı. Magnezyum krizi otomotivi hatta diğer sanayileri etkileyecek derken e, sivil toplum kuruluşlarının hükümetlerle irtibata geçmesi e, ve e, sorunun masaya e, yani bütün paydaşların oturulmasıyla ortaya çıkmadan çözümlendi. Ümit ediyorum ki iki bin yirmi ikide de karşılaşacağımız problemlerde bu kararlılıkla problemler yaşanmadan sadece teoride veya e, masada kalır. E, iki bin yirmi birin e, en önemli bence e, ihracatta otomotiv tedarik sanayinin e, artışının haricinde en önemli olumlu tarafı yatırımlardı. E, hem otomotiv sanayinde hem otomotiv tedarik sanayinde çok önemli ve iki bin otuza e, umutla, bırakın iki bin yirmi iki, iki bin otuza umutla bakmamızı sağlayacak olan yatırımlardı. E, deminki dosyada teker teker sayıldı. E, tabii ki TOGG projesinin daha önceden bahsedilmiş olan takvime uygun gitmesi, Ford Otosan'ın yeni yatırımları, Toyota'nın istihdam konusundaki başvuruları, bunun haricinde e, ağır vasıtalarda e, yurt dışında gördüğümüz Türk e, ihracat, e, yani elektrikli araçların artması, e, bunlar hep e, iki, e, önümüzdeki dönüşüme olumlu bakmamızı sağladı. E, pandeminin direkt etkilerini görüyoruz. E-ticaret artarken tabii ki bunun etkisi taşımacılığa, ağır vasıta üretimine etkiledi. E, ve ülkemizde bir ağır vasıta üretim merkezi olduğundan dolayı bu bizim de üretim rakamlarımızı, dolayısıyla e, e, satışlarımızı olumlu etkiledi. E, bir başka olumlu e, etkisi de evden çalışmanın art, e, artması ve buna bağlı olarak ne yazık ki gıda tüketiminin artmasıyla traktör e, üretimi de arttı. E, yatırımlardan bahsederken e, bir şeyin altını çizmek istiyorum. E, Türkiye'deki girişim e, sermayesi miktarı da çok ciddi bir oranda arttı iki bin yirmi birde. E, geçmiş on senede yedi yüz milyon dolar bu konuda yatırım yapılmışken sadece geçen sene bu rakam yedi yüz elli milyon dolara ulaştı ve e, Avrupa'da Finlandiya, Norveç, Avusturya, Danimarka, İrlanda gibi bu konuda önde veya sayılabilecek ülkelerin önüne geçtik bu yatırımlar konusunda. E, olumsuz diyebileceğim belki iki şeyin altını çizebilirim. Bunlardan biri e, uzun senelerdir işi tarif eden sözleşmelerin artık işleri tam tarif edememesi. Maliyetlerdeki kırılganlık ve e, girdilerdeki artışların döviz bazında bırakın iki basamağı, üç basamakları görmesi e, ve e, sö- yani sözleşmelerin tekrar gözden geçirmesini veya en azından durumu tarif etmediğini ortaya çıkardı. Ee, bir ikincisi ise tabii ki evden çalışmanın özellikle kadın istihdamı konusundaki bazı engelleri de yanında getirebilmesi. Ümit ederim ki iki bin yirmi ikide bu olumsuzlukları aşacağız.
Peki Albert Bey, şimdi iki bin yirmi ikiye dair en merak edilen konu şu. E, Türkiye'nin özellikle bir üs olması konusunda birçok alanda adım attığını zaten bir süredir görüyoruz ama şimdi ihracata dayalı büyüme modeli daha iştahlı söylenince, daha yüksek sesle zikredilince birçok markalarda, başta mesela işte hazır giyim tekstilde görüyoruz bunu. Artık Türkiye'den üretimini arttırma kararı aldılar. Siz TAYSAD olarak ne öngörüyorsunuz? Özellikle otomotiv yan sanayide, e, taşıt tedariğindeki bütün e, komponentler daha fazla Türkiye'den üretilir hale gelecek mi? Yabancı ve yerli yatırımcının iştahı nasıl olacak önümüzdeki yıl?
E, biliyorsunuz zaten iki bin yirmi ikinin ihracatından e, bahsederken otomotiv tedarik sanayi için bu sözleşmelerin iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde çoktan bitmiş olması gerekiyor. Ki üyelerimizden almış olduğumuz mesajlar da olumlu yönde. iki bin yirmi ikide sizin de aynen bahsetmiş olduğunuz gibi ihracatta demin bahsettiğim on iki milyar dolarlık e, iki bin yirmi bir otomotiv tedarik sanayi ihracatının on dört milyar dolara çıkmasını hedefliyoruz. E, iki bin yirmi ikide e, üç konu başlığıyla e, esasında gündemimizde olacak. Bunlardan biri tabii ki elektrikleşmenin merkezinde olduğu bir dönüşümün devam ettirilmesi. İkincisi e, sürdürülebilirlik. Üçüncüsü de e, yine sizin bahsettiğiniz gibi yeni pazarlar. Bu yeni pazarlar konusunda e, iki e, detay vermek istiyorum. E, elektrikleşme e, bahsediyoruz ve yeni pazarlardan, yeni markalardan bahsediyoruz. E, geçen hafta yap, e, yapmış olduğumuz son derlemeye göre e, Kuzey Kıbrıs Türk e, Cumhuriyeti dahil olmak üzere on yedi ülkede yüz on üç marka altı yüz yetmiş bir elektrikli araç modeli geliştiriyor. Şu anda yollarda olmayan toplam altı yüz yetmiş bir tane model var ve demin söylediğim gibi yüz on üç marka. Buradan Türk tedarik sanayisinin payının mümkün olduğunca en fazla payı alması TAYSAD'ın hedeflerinden biridir. Bunun haricinde ikinci bir konuysa tabii ki elektrikleşme bizim çalışmalarımızın merkezinde olacaktır. Ama ortada bir koridor olduğunu, bir kulvar olduğunu da atlamayalım. Dünyanın her yerinde veya her araç segmentinde şu anda konuştuğumuz elektrikleşme takvimine uyulması mümkün değil. Bazı ülkeler, Norveç gibi iki bin yirmi beş için bu takvimi açıklarken Kuzey Afrika, Orta Doğu'da iki bin otuz beş ile iki bin kırk beşte ancak binek araçlarda bahsedilen oranda elektrikleşme olacaktır. Keza e, Ağır vasıtalarda elektrikleşmenin çok daha geç olacağı şu anki tüm raporlarda yer almakta. iki bin otuza kadar ağır vasıtaların yüzde yetmiş beşinin bırakın fosil yakıt, dizel olarak kalması söz konusu iki bin otuza kadar. Bunun haricinde iki bin otuz beşte mesela ağır vasıtalarda yüzde yirmi oranında hidrojen yakıt hücresine, yani elektrikli, elektrikli araç değil, elektrikli tahrik gücü değil, hidrojen yakıt hücrelerinin kullanılması söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim bu coğrafyalarda ve bu araç segmentinde de bir fırsat olduğunu bilip mevcut teknoloji...
İş modellerini ona göre değiştirmek gerekiyor.
Aynen, doğru.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum Albert Bey. Önümüzdeki senede sizi yine ara ara rahatsız edeceğiz değerli bilgilerinizden yararlanmak için.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler. Şimdiden sağlıklı, mutlu bir sene diliyoruz. Hem size hem de TAYSAD ailesine.
Keyifle katılırım, sağlıkla kalın. İyi seneler.
Sağ olun. Gidelim.